Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta ev önerileri paylaşacağım sizlere. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir düz alan açtım. Ve bu düz alana arkadaşlar Minecraft'ta bir ev yapacağım ve o evi siz de yapabilirsiniz tarzından, hayatta kalma modunda olur mesela. Onun tarzında size ev önereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle burada istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Ben daha çok meşe kalasları kullanıyorum. Yani huş ağacı kalaslardan bence daha iyi bana göre. Böyle bunları bir alalım. Eğer şöyle mini minnak bir ev yapacaksanız arkadaşlar bakın. Şöyle bir alan iyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burayı da beş, bir dakika, dokuz da kaldı, on, tamam. Burayı beş beş ayarladık. Bak minnak bir ev bence çok güzel. on. Eğer on çok küçük geldiyse on iki, on iki de yapabilirsiniz. altı altı yarı çapı olur. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Şurayı üç sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Burayı da çapı sayarsak yok. Burası çok küçük oldu çapı. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki desek. Tamam. Hmm, evin genişliği yani böyle bir, mesela siz arkadaşlar hayatta kalma tarzında eğer güzel bir ev yapacaksanız bakın evin genişliği böyle olabilir. Ama tavuk sen bir çekilir misin? Tamam. Hmm, tavuğa vurmayayım. Burada şimdi arkadaşlar altını kazacağız. Ben altını kazıp hemencik geleyim. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, altını yerleştirdim. Bakın altı böyle olabilir. Yani siz kendi kafanıza göre yap yapabilirsiniz. Ama ben altını size bu şekil öneriyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yanlarını bakın. E, eğer böyle düz dünya, e, düz dünya diyorum ya, hayatta kalma moduydasınız bakın. Eğer modern ev yapacaksanız arkadaşlar bakın. Size şunu öneriyorum. Buradan meşe kütüğü aldım bakın. Ee, eğer şey yapıyorsanız ama şu açık odundan yapıyorsanız, huş ağacından yapıyorsanız bu huş ağacı kütüğünü alın. Ama ben şu an meşeden yaptığım için meşeden alıyorum da neyse çok boş konuştum. Bak bir, iki, üç, dört, dur, dört, beş. Mesela bunu şuraya göre de ayarlayabilirsiniz. Şöyle zıplama mesafesine göre, ne bileyim zıplayınca. Ben eskiden bir elmas evim vardı. Zıplayınca zıplayamıyordum. Kafam duvara çarpıyordu. Öyle bir evim vardı. Zaten herkesin yaptığı ev. Böyle bir minnak bir ev olsun. Çok büyük olmasın. Mesela şöyle iyi mi? Öyle de çok mu büyük olur? Tamam böyle iyi. bir, iki, üç, dört, beş miydi?
Tamam, böyle iyi. bir, iki, üç, dört. Tamam. bir, iki, üç, dört. Tamam. Bakın böyle olabilir arkadaşlar. Şimdi şu üst taraf ne olacak diye sorarsanız üst tarafı da şey yapabilirsiniz böyle. Ama ben e, üst tarafı öyle yapmıyorum arkadaşlar. Mesela benim bir tane daha dünyam var. Arkadaşım bu videoyu izlerse bilir, neyse. Mesela böyle filan da yapabilirsiniz şu anlık. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Şöyle görünüyor. Bakın böyle televizyon gibi açısı var. Yani bunları böyle döşüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir tane daha göstereyim örnek. Böyle döşeyeceksiniz arkadaşlar. Neyse ben döşeyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlarını bakın böyle döşedim. Şöyle oldu şu anlık. Böyle. Yani modern gözüküyor, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunların yanlarını yani böyle istediğiniz camla kaplayabilirsiniz ama ben burada kalın camı daha çok öneriyorum. Eğer uğraşmak istiyorsanız siz e, ince cam da yapabilirsiniz ama ince cam birazcık zor oluyor yani şu döşemeleri falan. Şu anda ben sadece gösterdiğim için şuraya böyle döşeyeceğim arkadaşlar. Ama e, siz mesela ince cam da koyabilirsiniz. Mesela benim dünyam var. Herhalde bütün camlar ince camdan oluşuyor yani. Hiç kalın cam kullanmam. Mesela kalın cam daha modern gösteriyor. Daha iyi gösteriyor ama mesela in, yani kalın cam o kadar modern göstermiyor. Çok güzel göstermiyor. Mesela eski camların bir tadı vardı. Onları bilirsiniz. Yani eski Minecraft oyuncusuysanız. Neyse arkadaşlar ben burayı e, döşeyip o zaman geliyorum ama neyse. Bakın size de hem örnek göstermiş olurum. Yani siz burayı istediğiniz gibi yapın. Sırf yani ben kalın cam yapayım, ha kalın cam yapıyorsunuz demeye, demeye de bilirsiniz. Mesela ben şu an kalın cam yapıyorum. Siz de mesela kalın cam yapabilirsiniz, ince cam yapabilirsiniz. Ama eğer fazla yani uğraşmayı seviyorsanız ince cam öğrenirim. Veya dekor, modern falan. Öyle şeyler seviyorsanız yani ince cam yapın. Bu eve daha çok ince cam gider mesela. Şu eve kalın cam gitmez, ince cam gider. Mesela evin ilk önce bir bakın şu eve, yani şu evin bir şeyini düşünün. Deyin ki hmm, acaba bu eve şey gider mi deyin. Bir bakın, bir düşünün. Gözlerinizi bir kapatın. İnce cam nasıl olur deyip düşünün. Eğer kötü mü iyi mi diye karar verin içinizde. Kötüyse kalın da yerleştirebilirsiniz, ince de yerleştirebilirsiniz. Ben ona karışmıyorum diyorum ve burayı yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi e, ben yanların üstlerini falan hep yerleştirdim. Ama eğer arkadaşlar bu arada şey, şey soracağım. Üste sakın boşuna, yani oyuna yeni başlayanlar için söylüyorum. Üste sakın ince cam falan yerleştirmeyin. Çünkü ince cam yerleştirirseniz arasında boşluklar olur falan, işte yağmur damlacıkları, kar damlacıkları hep girer. O yüzden boşuna yerleştirmeyin. Buraya evin girişini istediğiniz tarafa yapabilirsiniz. Mesela ben şu tarafı daha çok sevdim sanki. Neyse şu tarafa yapayım. İlk başladığım yerden. Tabii fark etmiyor bu evin girişi. Mesela burası da on iki, burası da on iki. Ama ben tam şuraya şöyle bir kapı Bakın. Şimdi size şeyi de göstereceğim. Şu kapı. Kapı yerini fazla yapamıyorsanız, ne bileyim kötü mü oluyor, fazla iyi yapamıyorsanız göstereyim. Ama ben şu kapıyı bir ayarlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi e, girişi yapacağım sizlerle birlikte. Bakın e, bu girişi yaparken şu altı lütfen kırın. Ay ne oldu? Şurayı kırıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya filan. Bakın eğer modern bir giriş ya göstereceğim şimdi size. Şöyle yapın. Bakın göstereyim şimdi. Hmm, ilk önce arkadaşlar e, bunun için uğraşmanız lazım. Nether'a gitmeniz lazım. Nether'dan şey toplamanız lazım. Hmm, neydi? Hmm, kuvars toplamanız lazım. Şöyle ben de alayım bari kuvarsları. Pürüzsüz kuvars, tamam. Şöyle bir, iki, üç. Böyle üst tarafa doğru yerleştirin. Şimdi bakın yerleştirdikten sonra şuraları hep kırın. Tabii bunu yerleştirmeden önce de kırabilirsiniz şu alt tarafları. Yani şu taraflara falan hiç gerek yok. Ta o taraflar falan. Şu tarafları şöyle kırın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hemencik kırdım. Kırdıktan sonra oraya arkadaşlar kuvars bloğu da yerleştirebilirsiniz. Şeyde yerleştirebilirsiniz ama ben uyumlu olsun diye yine pürüzsüz kuvars bloğu yerleştireceğim. Siz e, ben uyumlu şeyleri birazcık seviyorum. O yüzden pürüzsüz kuvars yerleştireceğim. Şöyle. Bakın buraya da böyle yapabilirsiniz aslında. Sonra ben böyle şey yapacağım mesela. Şöyle şöyle şöyle. Durun. bir, iki, tamam. bir, iki. Tamam. Burası da böyle oldu arkadaşlar. Şöyle filan. Şöyle şöyle yapsak. Heh. Burası da arkadaşlar böyle oldu. Yani şimdi ama siz eğer isterseniz burayı da kırabilirsiniz de burası harbiden birazcık değişik olmuş. Burayı bari kırayım dur. Şöyle. Heh. Tamam. Şimdi buranın üstüne arkadaşlar mesela şey yerleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Ee, burada şeyler var. Nerede? Heh. Hmm, fener yerleştirebilirsiniz. Ruh feneri olur. Meşale olur. Ruh meşalesi olur. Ben daha çok buraya fenerleri tercih ediyorum. O yüzden ben buraya fener yerleştirmeyi seviyorum. Bakın. Ben şöyle yapıyorum. Şuraya fener. Şöyle. Buraya fener. Şuraya da ruh feneri arkadaşlar. Şöyle. Hı. Tavuk gider misin? İşim var. Burayı da bari kırayım. Böyle durmasına.
Tamam. Burası da arkadaşlar böyle oldu. Burayı istediğiniz gibi kapatabilirsiniz ama ben e, yani kapatmayacağım. Öyle söyleyeyim. E, siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Neyse şimdi kapıya geldim. Ev bakın arkadaşlar bu en önemlisi. Evin e, şeyine göre kapı yapın. Bakın bir düşünün bu ev tahta mı neden taş mı filan. Eğer tahta ev filansa şuradan mesela ne bileyim meşe kapı olur, büyük orman kapısı olur. Böyle seçebilirsiniz ama bence bu eve daha çok normal meşe kapı yakışır. Ama ben bunu bütün evlerime yaparım mesela. Şuradan basınç plakası alırım hep. Yani hiç boşuna kapı açmaya uğraşmam. Hep basınç plakası alırım. Neden onu ben de bilmiyorum. Şöyle. Heh. Bakın bence çok ferah. Şöyle. Şimdi size bir şey daha önereceğim mesela. Onu da yapabilirsiniz şöyle. Hmm, bir tane arkadaşlar bunun için lazım. Bakın bunu e, hayatta kalmada da yapabilirsiniz. Ya çok kolay bir şey neyse. Burada ilk önce şuradan bir çit alıyoruz. Ben burada beyaz çit alacağım. Ee, beyaz çit dur buydu. Bir tane de arkadaşlar sarı bakın. Bunun sarı olması önemli çünkü yani ne bileyim şey kötü gider buraya. Ruh. Ruh meşalesi miydi? Ruh feneri kötü gider. Mesela şuraya bir sokak lambası yapmayı göstereceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı yapıyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Sonra tam buranın altına da böyle bir şey yapabilirsiniz. Tabi bunu istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Mesela bir tane daha uzatıp böyle de yapabilirsiniz. Mesela böyle de güzel oldu bakın. Ama burası çok alçak olduğu için arkadaşlar ben daha çok bunu seviyorum. Şöyle. Böyle bir şey. Mesela bunu diğer karşı tarafa da yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dur bir dakika. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, hop. Tam bu tarafta olması lazım. bir, iki, üç, bir dakika, üç, dört yapıyoruz. dört mü yapıyorduk? Yok, altı yapıyorduk. altı yapıyoruz. altı da çok büyük geldi lan. Neydi? beş miydi bu? Neyse böyle yapıyoruz işte. Böyle yapıyoruz. Ve sonra tam altına şöyle bir fener koyup arkadaşlar evi bitirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar evin içine geçelim o zaman. Evet arkadaşlar şimdi evin içini yapmayla başlayalım. Ben evin içine bakın böyle bir evlerin içine ben hep kırmızı yatak koyarım. Şöyle. Ama Galatasaraylı olduğum için arkadaşlar buraya sarı kırmızı yapacağım. Şöyle. Sarı ve kırmızı bir yatak. Şimdi şöyle bir şuraya bir mutfak yapalım. Şöyle bir buzdolabı olsun. Şuraya bir nalbant masası koyalım. Nalbant masası biliyorsunuz çok önemli şablonlara basmak için. Şuraya bir eşya yapma masası koysak. Ocak koysak. Örsleri koysak.
Ee, sonra şuraya bir tane büyü yapma masası. İstiyorsanız arkadaşlar şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Mesela şöyle kitaplığı böyle alıp şunun yerine şöyle şöyle bir dakika nasıldı o? Heh, şöyleydi. Mesela böyle de yapabilirsiniz eğer şey oluyorsa. Yani daha fazla büyü gelmesini istiyorsanız. Böyle de bir şey yapabilirsiniz şöyle. Yani böyle güzel oldu bence. Şurayı kırayım. Böyle de yapabilirsiniz ama o size kalmış. Ben şimdilik bunları kırıyorum yani. Neyse dursun burası. Şöyle bir eşya, ay şöyle bir fırın. Ee, şeyi almayı unutmuşum. Hemen onları alalım. Böyle. Maden eritme ocağı, fırın filan. Sonra şuraya üst dolaplar. Ay. Ya kırma. Hı, tamam. Şimdi dolabı yaptıktan sonra birazcık daha şöyle bir fıçı. Tamam, bitti. Mesela burası da şöyle bir maden. Bence çok güzel. Yani ne diyeyim, kötü mü? Burası da böyle eşya yapma yeriniz. Şu üst tarafa birazcık fener de yerleştirebilirsiniz. Böyle eğer mesela gece. Ha, burayı bir gece görelim arkadaşlar. Diyeceğim de gece şimdi yapabiliyor muyuz? Yok. Şey değil. Neyse. Yani arkadaşlar buraya istiyorsanız simya standı, ne bileyim bilek taşı falan da koyabilirsiniz. Ama ben fazla kullanmadığım için yani sevmiyorum öyle şeyleri. Mesela şey de koyabilirsiniz. Nerede o? Şuradan alayım bari. Zil de koyabilirsiniz. Zil de tam şuraya koyarsanız tam böyle. Şöyle iki tane girersiniz çıkarsınız. Yani arkadaşlar benim e, ev önerilerim, yani birinci ev önerilerim bunlar arkadaşlar. Bence e, evim gayet güzel oldu. Yani siz de hayatta kalmada böyle klasik mini bir ev yapabilirsiniz. Ama eğer bu şu fıçıları fazla abartmaya da bilirsiniz. Bilmiyorum, fıçı yapmak eğer zor geliyorsa acaba veya Bedrock'ta. Yani böyle bir ev arkadaşlar. Bence kötü değil, güzel. Bakın sokak lambalarını da gösterdim size. Lambası da var, girişi de var şöyle. Yani böyle oldu arkadaşlar. Bence gayet güzel. Böyle giriyorsunuz. Şöyle şurada yatağınız var. Şurada mutfağınız var. Burada büyü basmak için şeyin büyü masanız var. Burada böyle büyü kaldırma var yanlış büyü bastıysanız. Burada uyuma noktası falan çok güzel yani bence arkadaşlar. Size de bu evi öneririm diyorum. O zaman arkadaşlar e, bu videoluk bu kadardı. Uzun zamandır uzun video atmıyordum. Yani videolar kısmına atıyordum ama fazla uzun atmıyordum. Neyse. O zaman arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Öbür videoda görüşmek üzere. Saat ikide videom olacak. O zaman ne diyelim? Bye bye diyelim. Piu piu piu.